Türkiye Jokey Kulübü'nün İzmit'teki yarım asırlık harasında geleceğin şampiyon atları yetiştiriliyor. Türkiye Jokey Kulübü'nün İzmit'teki harasında safkan İngiliz atlarından yeni şampiyonlar yetiştiriliyor. Kulüp tarafından İzmit'in Bayraktar Mahallesi'nde 1973 yılında kurulan İzmit Merkez Aşım İstasyonu, yaklaşık 715 dönümlük arazide safkan İngiliz atı yetiştiriciliği yapılıyor. Tesis, 323 boksluk, atların kaldığı bölüm, kısrak tavlası, 20 boksluk aygır tavlası, irili ufaklı 62 padokuyla hizmet vermeyi sürdürüyor. Hayvanların bakım, beslenme ve iskelet sistemi gelişimine odaklanan tesis, tayların yarış kariyerlerine mümkün olan en iyi başlangıcı yapmalarına katkı sağlıyor.
Şu bebek. Tay yani. 2 aylık tay var şu an ana rahminde. Tamam. Tamam, çıkabilirsin. Şimdi safkan İngiliz atı yetiştiriciliği dediğimiz zaman adından da anlaşılacağı üzere İngiliz atçılığı ilk akla İngiltere geliyor. Şimdi bulunduğumuz bölgede de gerek hava koşulları, mevsim koşulları, yağış miktarı, yağış oranı ve havadaki nem oranı benzerliği bakımından gerek İzmit gerekse de ağırlıklı olarak İzmit'in Akmeşe beldesi İngiliz atı yetiştiriciliği noktasında oldukça önemli bir yere sahip.
Türkiye Jokey Kulübü İzmit Merkez Aşım İstasyonu'nda aygır ahırında 20 boksumuz bulunmaktadır. Dolayısıyla biz her yıl 20 boksumuzu doldurmaktayız. 20 boksta 5 tane Türkiye Jokey Kulübü'ne ait aygırımız var. Bunlardan bir tanesi en yaşlı ve en popüler aygırımız Victory Gallop. Daha sonra Super Saver, Elarqam, Bodemeister ve Battleground'la burada Türkiye Jokey Kulübü aygırları hizmet etmekte. Bunun dışında kalan 15 aygır ise sahipli, özel, misafir, pansiyoner aygırlar. Burada tabii yetiştiricilerin ilgisini, alakasını belirleyen faktörler bu aygırlardan doğan tayların yarış başarılarıdır. Çünkü yetiştiricilerimizin istediği şey hem erken doğumlu tay hem de yarış kazanacak başarılı tay sahibi olmaktır. Dolayısıyla doğan tayları başarılı yarış hayatına ulaşan aygırlara ilgi alaka her zaman fazladır. Bizim Jokey Kulübü'nün bütün aygırları belirlenen bütün rakamları fazlasıyla doldurdu ve hepsi de kuraya kaldı. Mesela Super Saver'a 120 kısrak kontenjanımız vardı. 300'e yakın müracaat aldı. Geriye kalan 180 kurayla elendi. Normal şartlarda İzmit Merkez Aşım İstasyonu'nda doğum hizmeti de verilmekte. Kendimizin ünitemiz olarak 100 daimi kısrağımız var. Bu 100 daimi kısraktan yaklaşık 66 tanesi doğum yaptı. Yani aynı insanlarda olduğu gibi maalesef hayvancılıkta da istemediğimiz olumsuzluklar yaşanabiliyor. Biz de bir iki tane kayıp verdik ama 60-62 civarı doğumumuz, sağlıklı doğumumuz gerçekleşti çok şükür. Aslında bu yıla kadar normal şartlarda biz dışarıdan gebe kısrak kabulü yapar ve ortalama yılda 230-250 civarında doğum yaptırabilirdik. Ancak bu yıl uyguladığımız bazı değişiklikler, prosedürsel değişiklikler bakımından sadece daimi kısraklarımız, o da 60-62 civarında bir doğumumuz oldu diyebilirim.